Hepimiz kahvaltı günün en önemli öğünüdür sözünü duymuşuzdur. Ancak diyabet hastaları için her kahvaltılık besin aynı faydayı sağlamaz. Sevdiğiniz bazı sabah yemekleri kan şekerini yönetme konusunda size faydadan çok zarar veriyor olabilir. Kahvaltı metabolizmayı harekete geçirme açısından çok önemli bir rol oynasa da kan şekeri seviyenizi dengede tutmak ve sağlığınızı korumak için doğru seçimler yapmanız şart. Bu videoda diyabet hastalarının kesinlikle kaçınması gereken en kötü yedi kahvaltılık gıdayı inceleyeceğiz. Ayrıca glikoz seviyenizi kontrol altında tutmanıza ve kalp sağlığınızı korumanıza yardımcı olacak daha sağlıklı alternatifler de sunacağız. bir. Sosis ve yumurta. Birçok kişi için sosis ve yumurta, yüksek protein içeriği ve lezzetli tadıyla klasik bir kahvaltı kombinasyonudur. Ancak diyabet yönetimi söz konusu olduğunda bu doyurucu görünen öğün aslında zararlı olabilir. Yumurtalar tek başına protein ve temel besinler açısından oldukça faydalıdır. Ancak işin içine sosis girdiğinde tablo değişir. Sosis, sağlıksız yağlar, sodyum ve koruyucular açısından zengin işlenmiş bir et olduğu için diyabet hastaları için uygun bir seçenek değildir. Genellikle yüksek miktarda doymuş yağ ve trans yağ içeren sosisler kolesterol seviyesini yükseltir ve kalp hastalığı riskini artırır. Kalp hastalıkları ise diyabet hastaları için zaten ciddi bir tehdit oluşturmaktadır. Bu tür yağlar aynı zamanda insülin hassasiyetini azaltarak vücudun kan şekerini düzenlemesini zorlaştırır. İşlenmiş etler ve yüksek yağ içeren yiyeceklerin birleşimi ani kan şekeri yükselmelerine yol açabilir. Bunun sebebi yağlı yemeklerin karbonhidratların sindirimini ve emilimini geciktirmesi ve bu da kan şekeri seviyelerinde öngörülemeyen dalgalanmalara neden olmasıdır. Ayrıca sosisin yüksek sodyum içeriği sıvı tutulmasına ve tansiyonun yükselmesine yol açabilir. Bu durum böbrek hastalığı ve kalp sorunları gibi diyabetle sıkça ilişkilendirilen komplikasyonları daha da kötüleştirebilir. Diyabet hastaları için stabil kan şekeri seviyelerini korumak hayati önem taşır ve sosisin yağlı ve işlenmiş yapısı bu dengeyi korumayı zorlaştırır. Sosis ve yumurta yerine hindi veya tavuk sosis gibi daha yağsız protein seçeneklerini tercih etmek daha iyi olacaktır. Yumurtaları ıspanak ya da mantar gibi besin değeri yüksek sebzelerle eşleştirmek de kan şekerini düzenlemeye ve kalp sağlığını desteklemeye yardımcı olan vitamin, mineral ve lif sağlar.
iki. Şekerli kahvaltılık. Gevrekler diyabeti yönetmek söz konusu olduğunda yapılabilecek en kötü kahvaltı seçimlerinden biri de şekerli kahvaltılık gevreklerdir. Pratik ve lezzetli gibi görünen bu ürünler genellikle rafine şekerler ve basit karbonhidratlarla doludur. Bu maddeler kan şekeri seviyesinde hızlı artışlara neden olur. Diyabet hastaları için kan şekeri seviyesini sabit tutmak çok önemlidir. Ancak şekerli gevrekler bu dengeyi kurmayı neredeyse imkansız hale getirir. Bu tür gevrekler genellikle vücut tarafından hızla şekere dönüştürülen yoğun işlenmiş tahıllardan üretilir. Bu da kan şekeri sıçraması olarak sıçraması olarak bilinen hızlı bir glikoz artışına yol açar ve bu durum diyabet hastaları için oldukça zararlıdır. Şeker içeriğine ek olarak bu gevrekler genellikle lif bakımından da yetersizdir. Oysa lif şekerin kana karışmasını yavaşlatarak kan şekerini düzenlemeye yardımcı olur. Lif içermeyen bu kahvaltılıklar hızlı bir kan şekeri yükselmesine neden olur ve bu da kısa bir süre sonra yorgunluk, sinirlilik ve açlık gibi rahatsız edici belirtilere yol açabilir. Uzun vadede düzenli olarak şekerli gevrek tüketmek, kan şekeri kontrolünün bozulmasına, kilo artışına ve diyabetle ilişkili kalp hastalıkları, sinir hasarı ve görme problemleri gibi komplikasyonların riskinin artmasına neden olabilir. Düşük yağlı ya da vitamin yönünden zengin gibi pazarlanan bazı sağlıklı görünen gevrekler bile kandırıcı olabilir. Çünkü çoğu yine kan şekeri sıçramasına yol açan ilave şekerler içerir. Bunun yerine çelik kesme, steel cut, yulaf gibi tam tahıllı seçenekleri ya da kepekli gevrekleri tercih etmek daha sağlıklı bir alternatiftir. Kepekli gevrekler ise daha yüksek lif içeriğine sahip olup glisemik indeksleri çok daha düşüktür. İçine fındık, tohumlar veya taze meyve eklemek ekstra besin öğeleri sağlayarak kan şekeri seviyesinin dengede kalmasına yardımcı olabilir. Şekerli kahvaltılık gevreklerden uzak durarak diyabetinizi daha iyi yönetme ve genel sağlığınızı iyileştirme yönünde önemli bir adım atmış olursunuz. üç. Pankek ve waffle. Pankek ve waffle, birçok kişinin keyifli ve ödüllendirici bir sabah öğünü olarak gördüğü klasik kahvaltılıklardır. Ancak diyabet hastaları için bu lezzetli yiyecekler kan şekeri kontrolü ve genel sağlık açısından ciddi bir tehdit oluşturabilir. Bu yiyeceklerin en büyük sorunu hazırlanırken kullanılan malzemelerdir. Rafine beyaz un ve ilave şeker. Bu iki bileşen de kan şekerini hızla yükseltir. Rafine un, besin değerinden ve liften arındırılmıştır. Bu da onun hızla sindirilmesine ve kan şekerinde ani bir yükselmeye neden olmasına yol açar.
Hamurun içinde ya da üzerine dökülen şurupta bulunan ilave şekerler bu etkiyi daha da artırarak diyabet hastaları için tehlikeli kan şekeri sıçramalarına sebep olur. Ayrıca pankek ve waffle genellikle tereyağı ya da şurup ile servis edildiğinden sağlıksız yağlarla doludur. Bu da diyabet hastalarının zaten yüksek risk altında olduğu kalp hastalığı ihtimalini artırır. Pankek ve waffle'ı daha da zararlı kılan şey yüksek glisemik indeksleridir. Bu, kandaki şekerin hızlı bir şekilde yükselmesine yol açar. Düşük glisemik indeksli yiyeceklerle kıyaslandığında bu tür besinler çok daha hızlı emilir ve glikoz seviyelerinde dalgalanmalara neden olur. Bu yiyeceklerin düzenli tüketimi diyabetin uzun vadeli yönetimini zorlaştırır ve kan şekerinin dengede tutulmasını güçleştirir. Ayrıca bu tür kahvaltılar sabah boyunca sizi tok tutmakta başarısızdır. Kısa süre sonra oluşan yorgunluk ve sinirlilik gibi belirtilere neden olabilir. Diyabet hastaları için şekerli ve karbonhidrat yüklü bu kahvaltılıklardan kaçınmak ve daha sağlıklı alternatiflere yönelmek çok önemlidir. Pankek ya da waffle yerine yulaf ezmesi veya tam buğday ekmeği gibi tam tahıllardan yapılan bir kahvaltı, yumurta veya yoğurt gibi protein açısından zengin gıdalarla birlikte tüketildiğinde daha dengeli ve uzun vadede hem sağlık hem de kan şekeri kontrolü açısından çok daha faydalıdır. dört. Bagel, simit türü Amerikan ekmeği. Bagel, kahvaltıda sıkça tercih edilen bir seçenek olabilir. Ancak diyabet hastaları için en kötü tercihlerden biridir. Genellikle rafine beyaz undan yapılan bageller, basit karbonhidratlar açısından oldukça zengindir. Bu karbonhidratlar, sindirim sırasında hızla şekere dönüşerek kan şekerinde ani yükselmelere neden olur. Bu da diyabet yönetimi açısından oldukça tehlikelidir. Bagel'in sorunu yalnızca yüksek karbonhidrat içeriği değildir. Aynı zamanda lif ve besin açısından yetersiz olması da kan şekerinin daha yavaş emilmesini engeller. Bu da onu kan şekeri kontrolü için elverişsiz hale getirir. Tam tahıllı seçeneklerin aksine beyaz undan yapılan bagellerin neredeyse hiçbir besin değeri yoktur ve sadece kısa süreli bir enerji sağlar. Ardından ise yorgunluk ve açlık gibi belirtilerle karşılaşılır. Dahası bageller genellikle büyük porsiyonlarda sunulur. Bu da hem kalori hem de karbonhidrat miktarını artırarak durumu daha da kötüleştirir. Görünüşte zararsız gibi dursalar da, özellikle üzerine krem peynir ya da tereyağı sürüldüğünde bu tür yiyecekler sağlıksız yağlar ve ilave şeker içererek kan şekeri artışını daha da kötüleştirebilir. Bagel'in içerisindeki basit karbonhidratlar ve yüksek glisemik indeksi onu diyabet hastaları için en kötü kahvaltı seçeneklerinden biri haline getirir.
Nadiren tüketildiğinde ciddi bir sorun yaratmasa da bagel günlük beslenme rutininizin bir parçası olmamalıdır. Diyabet hastaları ani glikoz dalgalanmalarına neden olmadan uzun süreli enerji sağlayan yiyecekleri tercih etmelidir. Bagel yerine tam tahıllı ekmek ya da sağlıklı yağlar ve lif içeren yüksek proteinli bir kahvaltı tercih edilebilir. Örneğin tam tahıllı ekmeğin üzerinde avokado veya sebzelerle dolu bir omlet gibi alternatifler hem kan şekeri seviyesini düzenlemeye yardımcı olur hem de uzun süre tok kalmanızı sağlar. Bu nedenle bu tür seçenekler kahvaltı için çok daha sağlıklı alternatiflerdir. beş. Hamur işleri ve donutlar. Diyabetin yönetiminde doğru kahvaltıyı seçmek, kan şekeri seviyesini dengede tutmak açısından kritik öneme sahiptir. Ne yazık ki hamur işleri ve donutlar diyabet hastaları için en kötü kahvaltı seçenekleri arasındadır. Bu lezzetli fakat tehlikeli yiyecekler rafine şeker, sağlıksız yağlar ve basit karbonhidratlarla doludur ve bu da kan şekerinde ani artışlara neden olabilir. Hamur işleri ve donutlar genellikle rafine undan yapılır. Bu un türü hızla sindirilir ve glikoza dönüşür. Bu da kan şekerinde ani ve keskin artışlara yol açar. Bu hızlı yükseliş diyabet hastaları için özellikle zararlıdır. Çünkü vücudun insülin üretimiyle bu artışı dengeleme kapasitesini zorlar ve kan şekeri kontrolünü bozar. Yüksek şeker ve karbonhidrat içeriğinin yanı sıra birçok hamur işi ve donut kızartılarak hazırlanır veya trans yağ içerir. Bu tür yağlar sadece kan şekeri kontrolünü zorlaştırmakla kalmaz, aynı zamanda kalp hastalığı riskini de artırır. Diyabet hastaları zaten kalp damar problemleri açısından daha yüksek risk altındayken bu tür sağlıksız yağları tüketmek durumu daha da kötüleştirir. Ayrıca bu tür yiyeceklerin besin değeri neredeyse yoktur. İçerdikleri vitamin, mineral ve lif miktarı çok düşüktür. Oysa bu bileşenler hem genel sağlık hem de kan şekeri kontrolü için çok önemlidir. Kan şekeri üzerindeki ani etkilerinin ötesinde bu yiyecekler genellikle yapay tatlandırıcılar, koruyucular ve sağlıksız yağlarla doludur. Bu da iltihaplanmaya ve uzun vadede başka sağlık sorunlarına yol açabilir. Diyabet hastaları için bu tür işlenmiş gıdaların düzenli olarak tüketilmesi, kilo artışı, insülin direnci ve zayıf glisemik kontrol gibi sonuçlar doğurabilir. Sağlığınızı korumak için kahvaltıda hamur işleri ve donutlardan kaçınmak, onun yerine kan şekerini dengeleyen ve uzun süreli enerji sağlayan doğal ve işlenmemiş gıdaları tercih etmek önemlidir. Daha sağlıklı alternatifler arasında tam tahıllı seçenekler, meyveler ve protein açısından zengin kahvaltılıklar yer alır. Bu tür besinler diyabet yönetimini destekler ve uzun vadeli sağlık faydaları sağlar. altı. Meyve suları.
Diyabet yönetiminde kahvaltı tercihleri kan şekeri seviyelerini düzenleme açısından çok önemlidir ve meyve suları tercih edilebilecek en kötü seçeneklerden biridir. Pek çok kişi meyve sularını sağlıklı ve doğal bir seçim olarak görse de bu içecekler diyabet hastaları için ciddi zararlar verebilir. Bu zararın temel nedeni meyve sularının işlenme şeklidir. Bütün meyveler, içerdikleri lif sayesinde şekerin kana emilimini yavaşlatır. Ancak meyve suları bu liften arındırılmıştır. Bu da içerdikleri şekerin hızla kana karışmasına neden olur ve kan şekerinde ani yükselmelere yol açar. yüzde yüz saf meyve suları bile daha sağlıklı bir seçenek gibi görünse de yoğun miktarda şeker içerir. Örneğin bir bardak portakal suyu birkaç adet tam meyveye eşit miktarda şeker içerebilir. Ancak lif açısından aynı faydayı sağlamaz. Kan şekeri üzerindeki etkisini azaltmak için önlem almak gerekir. Bu ani glikoz yükselmesi diyabet hastalarının hastalıklarını kontrol altında tutmasını zorlaştırır ve kısa vadeli komplikasyonların yanı sıra kalp hastalığı, böbrek hasarı ve sinir hasarı gibi uzun vadeli sağlık sorunları riskini artırır. Üstelik piyasada satılan birçok meyve suyu yapay tatlandırıcılar ya da ilave şekerlerle doludur ve bu durum sorunu daha da kötüleştirir. Taze sıkılmış meyve suları bile ilave şeker içermese dahi kan şekeri yönetiminde önemli rol oynayan lif gibi temel besin öğelerinden yoksundur. Diyabet hastaları için özellikle kahvaltıda meyve suyundan tamamen kaçınmak en iyisidir. Bunun yerine böğürtlen, elma ya da armut gibi tam meyveler tercih edilmelidir. Bu meyveler lif, vitamin ve mineraller açısından zengindir ve ani kan şekeri yükselmelerine neden olmaz. Eğer canınız meyve suyu çekiyorsa evde kendi hazırladığınız ve sebze ağırlıklı ya da az miktarda meyve içeren karışımları tercih edin. Böylece sağlıklı bir dengeyi korumanız mümkün olur. yedi. Kahvaltı dürümleri. Kahvaltı dürümleri birçok kişi için popüler ve pratik bir seçenek olsa da diyabet yönetimi söz konusu olduğunda en kötü tercihlerden biridir. Geleneksel kahvaltı dürümleri genellikle rafine unla yapılan tortilla ekmeğiyle hazırlanır. Bu tür unlar yüksek miktarda karbonhidrat içerir ve kan şekerinde hızlı artışlara yol açar. Rafine karbonhidratlar vücut tarafından hızla glikoza çevrilir ve bu da kan şekerinde ani yükselişe neden olur. Oysa diyabet hastaları için kan şekerini kontrol altında tutmak hayati önem taşır. Aksi halde sinir hasarı, kalp hastalıkları ve böbrek problemleri gibi komplikasyonlar ortaya çıkabilir. Ne yazık ki tipik bir kahvaltı dürümünün içeriği de genellikle sağlıksızdır.
Sucuk, pastırma ve peynir gibi yağlı içerikler kan şekeri dalgalanmalarını artırmakla kalmaz, aynı zamanda insülin direncine katkıda bulunur. Ayrıca bu dürümler işlenmiş et ürünleri ve sağlıksız yağlarla doludur. Bu bileşenler hem kan şekeri kontrolü açısından zararlıdır hem de diyabet hastaları için zaten yüksek olan kalp hastalığı riskini daha da artırır. Rafine karbonhidratların ve doymuş yağların birleşimi enerji düşüklüğüne neden olan ve gün boyunca kan şekerinde dalgalanmalara yol açan sağlıksız bir kahvaltıyla sonuçlanır. Üstelik piyasada satılan birçok kahvaltı dürümü yüksek miktarda sodyum içerir. Bu da diyabete sıklıkla eşlik eden yüksek tansiyon riskini artırır. Bu zararlı içerikler nedeniyle kahvaltı dürümleri diyabet hastalarının güne başlaması için uygun bir seçenek değildir. Daha sağlıklı bir alternatif olarak tam tahıllı ya da düşük karbonhidratlı tortilla kullanarak ev yapımı bir kahvaltı dürümü hazırlayabilirsiniz. İçine ızgara tavuk ya da kuru fasulye gibi yağsız proteinler ve ıspanak, biber, soğan gibi lif açısından zengin sebzeler ekleyerek kan şekerini dengeleyen ve besleyici değeri yüksek bir kahvaltı hazırlayabilirsiniz. Bu yüksek riskli kahvaltılıkları daha sağlıklı seçeneklerle değiştirmek, kan şekerini dengede tutarken genel sağlığınızı da destekler. Gün boyunca sürdürülebilir enerji sağlayan ve zararlı glikoz artışlarına neden olmayan besin değeri yüksek gıdaları öncelikli olarak tercih etmeye özen gösterin.